Diana and Roma Family.
<laughs> Hadi gidelim.
La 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 la.
Ha? Ne oldu?
Ah hayır, polis arabam bozuldu. Ha. Taksi, taksi. Merhaba.
Merhaba.
Polise gitmemiz lazım.
Otur lütfen.
Hadi.
Hadi gidelim.
Evet. <laughs>
Hey, donuts, taze donuts, donutlar.
Vay, donutlar. Lütfen arabayı durdur.
Tamam.
Hey sen, arabada kal.
Aha.
Vay.
Taze donutslar.
Bir tane alabilir miyim?
Tabii ki.
Yaşasın.
Hmm. Buldum.
<laughs>
Ha? Polis, polis, polis.
Ne oldu?
Bak.
Kaçtı mı? Ah hayır.
Ha?
Aha.
Ha?
Yakaladım.
Ah hayır. Ha?
<laughs> Tutuklusun. Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
Hayır.
Çok teşekkürler.
Güle güle.
<laughs> Kaçamayacaksın. Hmm.
Taksi, taksi. Taksi.
Taksi.
Acil bir çağrımız var.
Acele etmeliyiz.
Aha. Hadi, hadi, hadi. Sağ ol.
Woohoo!
Yardım! Evim yanıyor. Yardım edin!
<gasps> Ah hayır.
Hmm, buldum. Bak.
Yaşasın.
Yaşasın.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ev güvende. Harika.
Aa, hapşu! Aa.
Ah hayır.
Bak taksi. Taksi! Taksi!
<laughs> Merhaba.
Taksi! Taksi! Onu inşaat alanına götürmeliyiz.
Tamam.
Boruları arabaya koyalım.
Hadi.
Oh. Ha? Hiç olmadı. Um, ah, onları üste koyalım. Harika fikir. Hadi düzeltelim. Evet. Harikaydı.
Oo. Bir, iki, <laughs> üç, dört. <laughs>
Sonuncusu kaldı. Yaşasın. Artık gidebiliriz. Güle güle.
Tamam.
Güle güle.
İnşaatçılarım nerede? Hmm. Ha? Ha, geliyorlar.
Merhaba.
Hadi gidelim.
Vay! Teşekkürler.
Evet.
Sonraki adım.
Hadi. <laughs> Yaşasın.
Çak bir beşik.
Oliver, yardımın için teşekkürler.
<laughs> Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. La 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 la. <gasps> Taksi, taksi.
Merhaba.
Yardımın gerekiyor.
Uh-oh. Hadi. <laughs>
Hmm. Hayır, çok daha iyi. Hemen hastaneye gitmeliyiz.
Hadi.
Neden durduk? Araba mı bozuldu?
Evet. Oo.
İteyim mi?
Hadi.
Hazır mısın?
Hı hı. Oo.
Vay vay vay!
<laughs>
Oy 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 oy.
Hadi, hadi Oliver. Merhaba.
Ay ay oh oh oh.
Hadi gidelim.
Hey! Beni unuttun. Hey! Ah, ah, ah.
Ha?
Yardımın için sağ ol.
Rica ederim.
Güle güle.
Güle güle.
La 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 la. Ha?
Ha?
Ah hayır, Adam'a yeni araba gerek.
Hı hı. Yardım edin.
Adam'a yardım gerek.
Evet.
Hadi, hadi, hadi. Bir planım var.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır. Yıkama zamanı.
Bam bam bam. Vay.
Hazır. Teşekkürler Roma. Rica ederim. Güle güle.
Balonlar. Aa, mor. Hey! Yeşil. Wow. Sarı.
Balonlarla ilgili yardım gerek.
Yardım et.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, ne yapacağımı biliyorum. Hadi.
Tamam.
Havalı. Tadam.
Yaşasın. Süper. Saklandım.
Başardık. Yaşasın.
Sağ ol Roma.
Güle güle.
Hadi bakalım. Oo, Lego. Wow. Aa. Oo. Hmm.
Oliver, daha büyük Legolar mı gerek?
Evet.
Tamam.
Ha?
Oliver, hadi.
Hı hı.
Çok kolay. Kapat.
Tamam.
Bip. Oldu.
Evet.
Harikaydı.
Hadi. Yeşil. Mavi. Bak.
Sonuncusu kaldı.
Hı hı.
Yaşasın. Güle güle.
Güle güle.
<laughs>
Dondurma. Hmm. Hmm.
Miau.
Oh hayır, dondurmam.
Babacığım. Ne oldu?
Dondurmam yere düştü. Yeni bir tane istiyorum.
Hmm. Buldum.
Ha?
Bir dakika.
Ne?
Tadam.
Hmm. Bu nedir?
Onları içine koy.
Tamam.
Bip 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 bip.
A, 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 a.
Hazır.
Wow.
Afiyet olsun.
Ha? Hmm, hmm, hmm. Teşekkürler Roma.
Rica ederim. Güle güle.
Hmm, hmm, hmm. Beğendim.
Vay. <laughs> Ha? Ah hayır, kirlendi. Yenisi gerek. Yardım, yardım edin. <gasps> Anneme yardım gerek. <laughs> Yeni bir slime mı gerek? Evet. Şuna bak. <gasps> Vay, harika. Hadi slime'ını temizleyelim. Hadi başlayalım. Evet.
Aa?
Bip.
Wow.
Merhaba.
Slime'ım canlandı. Hadi açalım. Evet.
Vay.
Aa!
<laughs>
Hayır.
Oh hayır.
Kıpırdama. Aa!
<laughs>
Aa! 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 Hey slime, bak senin için neyim var.
Ah.
Gel gel.
<laughs> Evet.
Hadi. Yakaladım.
Oh, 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 oh.
Vay be. Yaşasın. Hadi kontrol edelim. Tadam. Aferin. Hı hı.